Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Çok heyecanlı, çok güzel bir duygu ya. <laughs> Yeni kanal açınca ilk videosunda biraz heyecanlı oluyorsunuz. Bu deneyimi yaşamak çok güzel bir şey. Bugün klasik rütbeli de Erangel oynayacağız. Başlayalım bakalım. Envanterde tek skinim bu arkadaşlar. Yani tek kıyafetim bu. Çünkü yeni açtım hesabı sizinle birlikte. Bu hesap çok gelişecek ve geride. Şimdi arkadaşlar ben maça geçince kaydı başlatacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar girdik. Şimdi takipten çık tabii ki de kendimiz atlayacağız. Birlikte atlamaya davet ediyor, yok. Kardeşim. Kardeşim bunu ister neyse. İsrail şeyi logosu gördüm de. Sen bir git. Şimdi arkadaşlar sarı noktaya scroll'a atlayacağız. Çok güzel bir silah var. Hemen inelim, orada güzel bir loot'umuzu kasalım. Bu arada arkadaşlar şey yazın yorumlara. Yorumda ne isterseniz onu oynayacağım arkadaşlar. Şu binaya hemen girelim. Hemen yavaş yavaş. Arkadaşlar acil silah lazım. Acil, acil, acil. Allah kahretsin. <laughs> Allah kahretsin. Aynı skindeyiz. Aynı skindeyiz. İlk ananın. Ananı bacını. Adam beni bıraktı. Adam beni bıraktı. Oğlum bu ne benim? Daha kanalımın ilk videosu kardeşim, ünlü olmadım ben. Daha ünlü değilim. Hemen mi yardım gelir? Çıkma. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen yeniden başlayacağız. Böyle bir başlangıç yapmak utanç verici ya.
<laughs> Oğlum ne ara öldüm, ne ara kalktım. Böyle bir başlangıç yapmak istemiyordum ya. Arkadaşlar benim kusurum. Özür dilerim, kusura bakmayın. Hemen şimdi yeniden gireceğim. Gelince kaydı başlatacağım. Üf ya, böyle bir başlangıç olur mu be? Of. Arkadaşlar tekrar girdim. Birlikte atlamaya davet ediyormuş. Hayır. Şimdi arkadaşlar bekleyin, kapımı çaldı. Bizim. <laughs> Geldim arkadaşlar, kapı çalmamış. Bu arada istediğim noktaya kadar gelmiş zaten. Şöyle full full full, tamam. Takım dedik. Yok, sesimi açmayacağım. Ben yere ineyim. Kaydı başladı. Arkadaşlar şimdi yine gidiyoruz. Burada şeyim nasıl? <laughs> Lan niye arkadan ses açıyorsunuz? Aha silah. Aha da, aha da. Pompalı pompalı. Pompalı. Pompalı çok güzel. Şimdi hayır. O silah benim olacak. O silah benim. Ya. En iyi oynadığım silah aldı ya. Senin olsun. O DC çok güzel. Bir tane daha mı pompalı yok? Başka pompalı almalıymış. Şunları al. Güzel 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 lootladım. Şurada bir şey olmaz. Bir şey yok yani, bir şey olmaz dediğim bir şey yok burada. Şimdi adam görürsek pompalıyı ilk önce şundan sıkacağız. Canını azaltınca tek mermide pompalıyla nanay. Şuradan. Şuradan silah sesleri geliyor. Silah sesleri. Aha da. Buldum.
Buldum. Gel lan. Gel lan. Bekle pompalı. Ah. Hadi. Bekle bıçak atacağım. Ya oğlum bıçak atacaktım ya. Adam bulaştı. Güzel. Şunun yerine de. Aa, arkadan biri mi sıkıyor? Oğlum, arkadan biri sıkıyor. Gel bekle bekle sen bekle oğlum. Çıkar kafanı. Hadi. Çıkartır mısın? Of ya, engel yüzünden bütün her şey berbat oldu. Gel gel gel. Hadi nanay. Bir git. <laughs> Bir de bana kafa tutuyor ya. Ezik. Ezik ya, ezik. Öldürdüm. Bununla, bu silahla kimseyi affetmem. Hem otomatik hem de şöyle çok güzel bir dürbünü var. Asla affetmem. Bir yerlerde bir adam yok mu? Buralarda bir adam yok mu ya? Yokmuş. Şurada araba var. Hemen koşa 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 arabaya alıp gidelim. Arkadaşlar niye takımla oynuyoruz Erangel'i? Takımla oynuyorum. Çünkü ben takımsız oynayınca biraz batırıyorum da. <laughs> Daha öğreneceğiz. 2 gün önce yükledik oyunu. Zaten şansımıza çıktı bunlar da. Şöyle bir yerde adam yok mu ya? Biraz daha alalım. Neyse. Nereden sıkılıyor? Nereden? Arkadan. Takım arkadaşım aseleyici oldu. 3 mü aseleyici? 4.
Ha, gördüm. Gördüm. Bak bak bak. Bak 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 şurada. Şurada abi. Bana sıkılıyor, sıkıyor ya. Çık lan. Çık lan karşıma. <laughs> Gel lan. Hayır. Hayır. Hızlı koş. At. Öf ya. Git. Bir git. Yeter. Yeter artık. Ay AKM be. Şunu değiştir AKM ile. Bak yine şerefsiz bir. Şerefsiz pislik, bir rahat ver ya. Kanalımın ilk videosunda beni küfürlü atlara çıkartacaksın. Allah Allah. Git. Şurada da adam var, burada da. Bak gelmiş gelmiş, buraya gelmiş. Buraya mı gelebilirsin? Ya ya. Oğlum sal benim killerimi bana ver ya. Gerizekalı. Git. Aha araba salma. Yürü lan. Şerefsiz. Sıkma sıkma sıkma. Yürü git lan. Allah Allah. Arabaya sıkmak ne ya? Ben gidemiyorsam o da gidemeyecek kardeşim. Hatta ben süremiyorsam o gidemeyecek. Gelseydi şu taşı sürseydi. Hadi şuradan hemen hop hop döndüm. Hop da bu araba binsin mi o? Oyundan attı beni.
Bir rahatça PUBG oynayamadık. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz artık, yeter ya. Görüşürüz. Oyundan attı da ya. Of.